Asrın davası kapsamında yürütülen soruşturmada iki tutuklama kararı daha çıktı. Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Mustafa Balbay ve Neriman Aydın geçtiğimiz Temmuz ayında gözaltına alınmış ve tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmışlardı. Ancak Balbay ve Aydın'la ilgili ortaya çıkan yeni bulgular üzerine yeniden gözaltına alınmışlardı. İki zanlının sorgusu yaklaşık on saat sürdü. Balbay ve Aydın sorgularının ardından gece saat sıfır bir sıralarında tutuklanmaları talebiyle nöbetçi on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk edildiler. Mahkemedeki ifadelerin ardından karar sabah saatlerinde çıktı. Mahkeme, Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Mustafa Balbay'la Neriman Aydın'ı cebir ve şiddet kullanarak Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevlerini yapmasını kısmen veya tamamen engellemeye teşebbüs etmek gerekçesiyle tutuklanmalarına karar verdi. İddialara göre Balbay'a bilgisayarından ele geçirilen belgeler ve kendisinden sonra gözaltına alınan şüphelilerin ifadelerine dair sorular soruldu. Yine aynı iddialara göre Balbay'a yaklaşık iki yüz isimle bağlantılı olup olmadığı sorulanlar arasında yer alıyordu. Balbay'ın bilgisayarında çok önemli bilgi ve belgelere ulaşıldığı ileri sürülüyor. İddialara göre Neriman Aydın'a ise geçtiğimiz Eylül ayında tutuklanan askeri personeller ve tutuksuz şüphelilerin neden dört yıl boyunca gelip gittiği sorulmuş. Söz konusu askeri personellerin adı karargah evleri ile ilgili iddialar kapsamında gündeme gelmişti. Karargah evleri Milli İstihbarat Teşkilatı'nın raporunda İşçi Partisi'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızma girişimi olarak değerlendiriliyordu. Aydın'a sorulan bir diğer sorunun da iki bin dörtten beri Genelkurmay'a ve Şener Eruygur'a yazdığı ve bilgisayarında tuttuğu elektronik mektuplarla ilgili olduğu ileri sürülüyor. Tutuklama kararının ardından Balbay Metris cezaevine, Neriman Aydınsa Bakırköy Kadın ve Çocuk Cezaevine gönderildi. İstanbul Adliyesi dün en yoğun mesailerinden birini yaparken, adliye önüne gelenler arasında Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Soysal da vardı. Adli makamlar eldeki bilgi ve belgeler ışığında soruşturmayı yürütürken, Soysal davanın sonlandırılmasını istedi.
Böyle bir enteresan bir davadır gidiyor ve bu dava artık sonlanmalıdır.
Balbay'ın ilk gözaltına alındığı zaman el konulan bilgisayarındaki şifreli dosyalara ulaşıldığı iddia ediliyor sevgili seyirciler. Aynı iddiaya göre şifreli dosyalardan Cumhuriyet Gazetesi Ankara temsilcisi Mustafa Balbay'ın yabancı istihbarat örgütleriyle yazıştığı ve bilgi aktardığına dair belgeler çıktığı ileri sürüldü. Balbay'a ait bilgisayardan Genelkurmay Başkanlığı'na ait ve sadece Genelkurmay'da olması gereken çok gizli belgelerin çıktığı da iddia ediliyor.
Ve yine bilgisayarda yapılan çok detaylı incelemelerde Balbay'ın sildiğini düşündüğü dosyalar ve yazışmalara da ulaşıldığı öne sürüldü. Söz konusu belgeler arasında Balbay'ın Ergenekon terör örgütü iddiaları kapsamında yakalanan kişilerle Türkiye'de askeri darbe yapılmasını sağlamak için yaptığı konuşma ve yazışmalar olduğu iddia ediliyor. Balbay'ın konuyla ilgili soruya ben bunları bilgisayarımdan silmiştim dediği ileri sürüldü. Balbay'ın şifreli bilgisayarından bin sayfaya yakın bilgi ve belge çıktığı iddia edildi.